iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de akıllı telefon pazarı, teknoloji tutkunlarını heyecanlandıran bir dizi yenilikle dolup taştı. Kullanıcılar, daha iyi kameralar, uzun pil ömrü ve etkileyici ekran teknolojileri arasından seçim yaparken, markalar da bu ihtiyaçları karşılamak için çeşitli modeller sundu. Bu videoda en çok tercih edilen beş akıllı telefon modeli ve bu modellerin öne çıkan teknik özelliklerini, kullanıcı yorumlarını da dikkate alarak birlikte inceliyoruz. Samsung Galaxy S yirmi dört Ultra altı nokta sekiz inç Dynamic AMOLED iki X ekran, yüz sekiz megapiksel ana kamera, Snapdragon sekiz Gen iki işlemci, beş bin miliamper batarya. Kullanıcılar, cihazın fotoğraf ve video kalitesini özellikle vurguluyor. Gece modu ve portre çekimleri son derece başarılı. Ekranın parlaklığı ve renk doğruluğu, özellikle açık havada bile net görüntüler sunuyor. Ancak, bazı kullanıcılar cihazın büyüklüğünden dolayı tek elle kullanımı zor buluyor. Apple iPhone on beş Pro Max altı nokta yedi inç Super Retina X D R O L E D ekran, A on yedi Bionic işlemci, çift on iki megapiksel kamera, dört bin üç yüz yirmi üç miliamper batarya. Kullanıcılar, iPhone on beş Pro Max'ın kamera performansını, özellikle düşük ışıkta çekim yaparken üstün performansını övüyor. Pil ömrü genel olarak gün boyu süren kullanım için yeterli, ancak bazı kullanıcılar daha hızlı şarj desteği beklediğini ifade ediyor. iOS ekosisteminin sorunsuz entegrasyonu da kullanıcı yorumlarında sıklıkla öne çıkan bir özellik. Xiaomi on üç altı nokta otuz altı inç AMOLED ekran, elli megapiksel ana kamera, Snapdragon sekiz Gen iki işlemci, dört bin beş yüz miliamper batarya. Xiaomi on üç, fiyatına göre sunulan premium özelliklerle kullanıcıları etkiliyor. Kamera kalitesi, özellikle renk doğruluğu ve ayrıntı seviyesi açısından beğeni topluyor. Pil ömrü ve hızlı şarj özelliği de pozitif yorumlar arasında. Ancak, M I U I arayüzüne dair kullanıcı deneyimleri karışık, bazıları için arayüz karmaşık ve reklam içerikli olabiliyor. Google Pixel yedi Pro altı nokta yedi inç L T P O O L E D ekran, Tensor G iki işlemci, elli megapiksel ana kamera, beş bin üç miliamper batarya. Pixel yedi Pro'nun kamera yetenekleri, özellikle astrofotografi ve portre modları, kullanıcılar tarafından çok beğeniliyor. Android'in en güncel sürümünü sunması ve düzenli güncellemeler alması da önemli avantajlar arasında. Ancak, bazı kullanıcılar telefonun genel ağırlığından ve büyük boyutundan dolayı şikayetçi. OnePlus on bir altı nokta yedi inç Fluid AMOLED ekran, Snapdragon sekiz Gen iki işlemci, elli megapiksel ana kamera, beş bin miliamper batarya. OnePlus on bir, özellikle oyun oynarken ve video izlerken sunduğu akıcı deneyim ile kullanıcıları memnun ediyor. OxygenOS arayüzünün kullanıcı dostu ve reklamsız olması da beğenilen özellikler arasında.
Ancak, bazı kullanıcılar cihazın kamerasının düşük ışık performansını yeterli bulmuyor. Genel değerlendirme. Bu beş model, iki bin yirmi dört yılında Türkiye'deki akıllı telefon kullanıcıların en çok tercih ettiği seçenekler arasında yer alıyor. Her biri farklı kullanıcı ihtiyaçlarına hitap ediyor. Samsung ve Apple yüksek fiyat segmentinde yer alırken, Xiaomi mükemmel bir fiyat performans oranı sunuyor. Google ve OnePlus ise özellikle kamera ve yazılım optimizasyonları ile fark yaratıyor. Kamera kalitesi, ekran özellikleri, işlemci gücü ve fiyat gibi faktörlere göre ihtiyacınıza en uygun modeller arasında bir seçim yapabilirsiniz.